Bu ne be? Anne!
Ne kız Sıdıka, ne oldu?
Anne gel!
Kız ne oldu? Kız ne oldu? Kız?
Bak!
Aa, ama kara mübarek çıkmış kız suratında. Ay kan çıbanı o kan.
Ben de gördüm demin aynada. Daha doğrusu çıbandan geriye kalan yerde yüzümün bir kısmını görebildim. Hep o abimin yüzünden. Sinirden orada burada habire çıkıyordu onlar ama sonunda suratıma da sıçradı işte. Mayın çıkmış resmen suratımda ya. Ama kolay patlayacak gibi gözüküyor. Dur.
Ne arıyorsun kız oralarda?
Kolonya, mendil filan.
Kız kurcalama, elleme kız. Elleme. Git açık arazide oyna.
Kız anne ya, hastaneye falan gitsek diyorum. Bak normal bir şey değil bu. Hayır, böyle bir şeyin insanın yüzünde bulunması için ruhsat falan gerekiyordur belki. Ya da vergisi mergisi varsa böyle birinci taksidini ödesek ha? Kıza da anne hastaneye gidelim.
Bana bak Sıdıka. Bu neyse kara çıban senin beynini falan sarsmış iyice ha. Çocuk çocuk konuşuyorsun. Bunun için hastaneye gidilir mi kız? Salak!
Ya niye gidilmesinmiş be? Nesi varmış hastanenin bakalım ha?
Hastaneler ana baba günü kızım, uğraşmaz kimse senin çıbanınla. Ayrıca Sayın Çiller 200 kişilik heyetiyle zırt pırt hastane falan basıyor. O hengamede kolunu bacağını koparırlar. İçinde alet, edevat, sedye, ambulans düdüğü falan unuturlar. Ahirete kadar nani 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 diye ötersin. <laughs> Ben şimdi otoyol kenarındaki otlaklara çıkıp yılan pancarı toplarım sana. Akşama da onu suratına bir güzel basarız, sararız üstünü de. Sabaha da hiçbir şeyin kalmaz Sıdıka.
Yılan pancarı falan istemem ben. Anne tıp bilimi diye bir şey var şu hayatta.
<laughs> Hadi ya, o da ne kız ha? Sosis çeşidi mi? <laughs> Hani hep duyuyoruz şişman sosis, küçük sosis, sinirli sosis, bilgili sosis, öfkeli sosis, uykucu sosis. <laughs> Bu da öyle bir şey herhalde. <laughs>
Anne makara yapma Sıdıka'ya. Ben gayet ciddiyim.
Ay ciddiyeciye de gösterelim seni kız.
Laf oyunu yapma Sıdıka'ya. Bana baksana sen. Ikınır sıkınır 4 tane daha çıkarırım şu çıbanlardan suratımda. Mahallede Safiye Hanım eve uzaylı alıyor diye dedikodu çıkarırlar vallahi.
Gom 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 gom.
Ya gom gom denilmez Sıdıka'ya.
Hey kurban oldum Rabbim sen büyüksün. Gün oldu devran döndü, şu karı benim çeneme düştü ya. Artık ölsem de gam yemem. <laughs> Ay çok mu paniklerdesin yavrum?
Ya.
Ah gel yavrum gel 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 gel. Senin bu kara mübareğine tıp ne yapsın kız? Hele sosyal sigortalar hiç çakmaz.
Oh.
Mecbursun annenin koca karı ilaçlarına. <laughs> Böyle kemküm edip durma ha. Sonra tedavi etmem kalırsın böyle çıvanında. <laughs>
Niye? Koca karılar Hipokrat yemini etmiyor mu he? Mecbur değil misin? Bana bak.
Gider bir şekilde koca karılık belgeni iptal ettiririm. Yaparım işte bir şeyler. Hakkımı sonuna kadar savunurum. Ha, sen vatandaşı sahipsiz mi sandın hanım? En azından sivil toplum örgütleri var bu memlekette.
Bana bak. Çok konuşma da cevap ver bakalım şimdi bana. Gece bir böyle bubuk diye ses duydun mu? Baykuş ötüşü.
Ay anne ne diyorsun sen ya? Abuk bubuk konuşup durma insanla be.
Sen de öyle davul dümbelek falan konuşma. Cadaloz, cimcoz, kaltak. Sen şimdi bana cevap ver. Öyle baykuş sesi duydun mu duymadın mı?
Ya anne duymadım. Ya hem baykuş ne arasın ki bizim mahallede? Serçeler bile gri gri salak salak. Cik demeye bile mecalleri yok hayvanların. Bubuk ne ki?
Anlaşıldı. Senin durumun psikolojik.
Hı.
Yılan pancarı falan da kâr etmez. Dur. Al sen şu 5000 lirayı Sıdıka. Hah. Al kız. Şunu gece yatarken üstüne bastır, öyle yat. Camdan atarken karıncanın yurdu yok, bende çıban derdi yok. Aynaşanın, kaynaşanın, yol üstünde oynaşanın, elek satan kör paşanın cümle alemin gözünde pıtı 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 diye savur yola, sabah hiçbir şey kalmaz Sıdıka.
Ya benim Türk parasına pek güvenim yok. 10 sent kullansam?
Vallahi ben diyeceğimi dedim Sıdıkacığım. Artık gomgom olacak olan sensin ha?
Şş, Sıdıka, bu saat bozuk mu?
He.
Hala akşam olmadı mı?
Ha, aynen öyle. Şimdi sen o saati birazcık ileri al. Gör bak hava kararacak. Kafayı yedin sen galiba.
Konuş bana. Çakacağım şimdi bir tane.
Ya!
Yeter be.